Merhabalar sevgili izleyenler, Barcelona'daki turumuz devam ediyor. Lenovo standındayız. Lenovo'nun yeni tanıttığı Yoga ikisi bir arada ürünlere şimdi bir yakından bakmak istiyoruz. Aslında iki farklı ürün var. Yanımda görmüş olduğunuz bir tanesi 11.6 inç, diğeri ise 14 inç ekrana sahip ürünler. Yeni ürünlerin adı Yoga 710 olarak geçiyor. Özellikle 11.6 inç ekrana sahip olan ürün, şu elimde görmüş olduğunuz ürün oldukça ilgi çekici. Bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi 1.04 kilogram ağırlığında olması. Yani 1 kiloluk bir artık notebook'u çok rahatlıkla yanınıza taşıyabiliyorsunuz bu ürünle beraber. Tabii notebook demeyelim, ikisi bir arada ürün. Hem notebook hem de tablet olarak kullanılabiliyor. İstiyorsanız bu yeni ürün özelliklerine biraz değinelim. Ürünün 1 kilogram ağırlığında olduğunu söylemiştik. Bunun yanı sıra yaklaşık 1,5 santimetre kalınlığında, yani yaklaşık 14, 19, 15 milimetre kalınlığına sahip. Bunun yanı sıra Intel'in cihaz üzerinde Intel'in 6. jenerasyon Core M işlemcisi kullanılmış. Bu da performans için orta seviyede bir çözüm sunuyor diyebiliriz. 11.6 inç ekran Full HD çözünürlüğüne sahip, 1920-1080. Aynı zamanda cihazın belleği 8 GB'a kadar çıkartılabiliyor. Depolama alanına baktığımızda ise cihazın üzerinde SSD konumlandırıldığını görüyoruz. Bunun da 128 ve 256 GB olmak üzere iki farklı seçeneği mevcut. Cihazın en büyük avantajlarından bir tanesi yaklaşık 8 saat civarında video izleyebilmeniz. Yani bu ne anlama geliyor? Ekranı biraz daha kıstığınızda ve video değil de başka bir işlem gerçekleştirdiğinizde 10 saatlere, hatta 12 saatlere bulabileceğiniz, yani sabah çıktığınızda bu cihazı yanınıza aldığınızda akşama kadar pili çok rahatlıkla yetebilecek anlamına geliyor. Hemen şunu da belirtelim. Ürünün üzerinde Windows 10 işletim sistemi bulunmakta. Bu da hem tablet olarak hem de masaüstü bilgisayar olarak kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Sıra geldi tabii ki Yoga 710'a. Yoga 710 biraz daha büyük ekranlı. Daha önce gördüğümüz Yoga modellerini biraz daha anımsatıyor bizlere. Ama hemen şunu belirtmemize fayda var. Ürünün dış tasarımı oldukça güzel. Ben çok beğendim. Cihaz 14 inç olmasına rağmen rakiplerine göre 13 inç ekranlı ikisi bir arada ürünler kadar ince ve boyutlara sahip olduğunu söylememizde fayda var. Bu ürünün en büyük avantajlarından bir tanesi üzerinde Core i7 işlemci yerleştirilmiş olması. Bu ne anlama geliyor? Intel'in 6. jenerasyon Core i7 işlemcisi sayesinde her şeyi yapabilmeniz mümkün. İster grafik tasarım yapabilirsiniz, isterseniz belli oyunları kolaylıkla oynamanız bu cihaz üzerinde mümkün. Grafik yongasında ise Nvidia'nın 940 MX chipseti kullanılmış. Bu chipset sayesinde de birçok ürünü kolaylıkla oynayabileceksiniz bu ürün üzerinde. Lenovo sanıyorum bu üründe dokunmatik ekranlı olduğu için çok yüksek bir çözünürlük sunmak istememiş.
Hem fiyat açısından hem de tablet olarak kullanımda çözünürlük büyüdükçe görüntü küçüleceği açısından Windows üzerinde biraz daha hassas davranmış ve 1220'ye 1080 piksel çözünürlük kullanmış 14 inç ekran üzerinde. Tabii ki bellek açısından 8 GB'a kadar bellek desteği sunuyor cihaz. Aynı zamanda da 256 GB'da depolama alanı sunuyor. Lenovo 710'un 11.6 inç modelinde klavyede arkadan aydınlatma yok. 710'un 14 inç modelinde ise klavyeden arkadan aydınlatma var. Bu da karanlık ortamlarda, yani gece herhangi etrafta bir ışık olmaksızın kolaylıkla çalışabileceğiniz anlamına geliyor. Şimdilik bu iki yeni üründen vereceğim bilgiler bu kadar. Ürünler Windows 10 işletim sistemiyle beraber hem masaüstü hem de tablet PC olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii Yoga tasarımını biliyorsunuz. Arkaya katlanıyor ve tablet PC olarak kullanabilmeniz mümkün. Ürünler önümüzdeki dönemde bizlerin beğenisine sunulacak. Tabii fiyat, ürünün fiyatı ve performansı konusunda şu an yeterli bilgiye sahip değiliz ama Lenovo 710 14 inç modeli i7 işlemci muhtemelen kat kat iyi bir performans. Lenovo 710'un 11.6 inç ekranlı modelinde ise biraz daha orta seviyede, daha mobil bir cihaz havasında olduğunu söylememize fayda var. Fiyatlar konusunda bir bilgimiz yok. Fiyatları bilseydik size daha detaylı yorumlar yapabilecektim bu konuda. Önümüzdeki günlerde ürünler Türkiye'de satışa sunulduğu zaman daha detaylı bilgileri sizlere sunacağız.